Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video daha sundum. Benim adım da Lezi. Gördüğünüz gibi burada adım yazıyor. Lezi. Ve arkadaşlarım. Bugün bir tane sticker açacağımızı, yani yapışkan açacağımızı söyledi Aysel. Yani kanalın sahibi. Kanalın sahibinin iki adı var ama yazmak istemediği iki adını. Ama soru cevap videosuna eğer sorular yazarsanız adını söyler. Ama size güzel bir torpil yapalım. Kanalımızın sahibinin saçları kahverengi ve sesi de böyle işte. <laughs> Beni konuşturuyor. Ne benim sesim böyle. Benimki ama benim bebeğim. Şaka yapıyorum ya. Evet. Arka plan <laughs> üstüme üstüme geliyor. Sanki çok çekmiş gibi. Aa, çöktü şimdi. Arka planı düzelttim arkadaşlar. Evet, size bir torpil yapayım. Benim iki adım var. Saçlarım koyu kahverengi. Beni bir tane videomda görmüşsünüzdür. Tamam, size adımı komple söyleyeyim. Benim adım Aysel Rana. Soyadım söylemek istemiyorum. Maalesef söylemek zorundayım. Benim adım Aysel Rana Özdemir. <clears throat> Bunu sakın söylemeyin. Bunu bir tane takipçim biliyor. Takipçim derken kuzenim. Kuzenim de kanalı var. Onda Sene Pasya'nın pembe düşleri. Benimki de Aysel'in pembe rüyaları. İkimiz de birlikte aynı zamanda doğduk. Yani ikiz değil. Sadece o Ocak'ta, ben Temmuz'da doğdum. 2011'de doğdum. O da 2011. <laughs> Neyse, biz artık bu kadar abartmayalım torpilimizi. Hemen videomuza başlayalım. 2 dakika geçti çoktan. Evet arkadaşlar, şimdi sticker'ımızı açalım. Şöyle. Ben yine açıp geliyorum. Açtık. Bakın. Hemen. Şaka videomu izleyin. Kesin ailem bana bu bilgileri verdim diye çok kızacak. Dövecekler. Şöyle bir ördeğimiz çıktı. Bu sticker'ı neye yapıştırsam buldum. Getiriyorum. Fare altlığımı yapıştırmak istiyorum. Bu bilgisayar fare altlığım. Babam bunu iş yerinden getirdi. Nereden getirdi göstermiyorum. İşte şöyle bir şey.
Ben yapıştırıyorum. Kesin bilgisayar farem buraya gelince hareket etmeyecek. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olun. Abone olun. Abone ol. Ve çık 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 çık. 1 milyon abone istiyorum. Bir dakika, koltuğumda rahat edemedim. Evet, video sen bitir. Evet arkadaşlar, abone olun ve kekimizden yiyin. Yiyin bakalım. Ben yedim bunu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.